Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yeni başlayanlar için kolay ve hızlı sonbahar ev dekorasyonlarınıza şık bir sunum katacağını düşündüğüm tığ işi bal kabağı desenli bardak altlığı yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım bardak altlığı desenindeki bal kabaklarını istediğiniz renklerde örebilir ve bal kabağını istediğiniz büyüklüklerde yapabilirsiniz. Yapacağımız bardak altlığının çapı yaklaşık 11 santimetre. Bardak altlığını örerken 5 katlı orta kalınlıkta %50 koton, %50 akrilik ipler kullanacağız. Tığ numarası olarak ise 2,5 milimetre ile bardak altlığını öreceğiz. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız haydi vakit kaybetmeden desenin yapılışına başlayalım. Bardak altlığının yapılışına sihirli halka yaparak başlayalım. 2 zincir, halkanın içerisine ikili trabzan yapalım ve başlangıç zinciri ile birlikte halkanın içerisine toplam 12 tane ikili trabzan yapalım. 12 trabzanı yaptıktan sonra halkanın ipini sıkıştıralım ve ilk ilmeğin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. 2 zincir ve altta yapmış olduğumuz 12 trabzanın her birinin tepesine 2 adet ikili trabzan yaparak toplam 22 tane ikili trabzan elde edelim. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman ilk ilmeğin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. 2 zincir, aynı ilmeğin tepesine ikili trabzan yapalım. Sonraki ilmeğin tepesine bir ikili trabzan. Sonraki ilmeğin tepesine 2 ikili trabzan. Sonraki ilmeğin tepesine bir ikili trabzan. Bu sırada çift, tek, çift, tek yaparak toplam 36 tane ikili trabzan elde edelim. İlk ilmeğin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. 2 zincir, aynı ilmeğin tepesine ikili trabzan, yan yana 2 ikili trabzan, sonraki ilmeğin tepesine 2 ikili trabzan ve yan yana 2 tane ikili trabzan.
Bu sırada da çift, 2 tek, çift, 2 tek yaparak toplam 48 tane ikili trabzan elde edelim. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman ilk zincirin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. Bir zincir, aynı ilmeğin tepesine sık iğne yapalım. Toplam yan yana 4 tane sık iğne yapacağız. Birinci sık iğneyi yaptık. 2, 3 ve 4 tane sık iğne. 3 zincir, 2 ilmek atlayalım. Yan yana 4 tane sık iğne yapalım. 3 zincir, 2 ilmek atlayalım. Yan yana 4 tane sık iğne ve bu şekilde sıra sonuna kadar yapmaya devam edelim. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman 3 zincir yapalım ve ilk yapmış olduğumuz sık iğne ilmeğinin tepesine kayma dikişini yapalım. Bir zincir yaptıktan sonra da ipi keselim. Ve toplam yan yana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir boşluğu oluşturduk. Şimdi sarı renk ile devam edelim. Ve yapmış olduğumuz 4 adet sık iğneden dördüncüsünün tepesinden ipi sabitleyerek 3 zincir yapalım. Zincir boşluğunun içerisine 3 kez ilmek kaldırarak fıstıklar yapacağız ve toplam 5 tane fıstık yapacağız arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5 tane fıstığı yaptık. 3 zincir. İlk sık iğnenin tepesine sık iğne yapalım. 3 zincir. 1, 2 sık iğne atlayalım ve 4. sık iğnenin tepesine tekrar sık iğne yapalım. 3 zincir ve burada yapmış olduğumuz işlemi tüm zincir boşluklarına tekrar edeceğiz arkadaşlar. 3 ilmek kaldırarak toplam 5 tane fıstık yapacağız. 5. fıstığı yaptıktan sonra 3 zincir, alttaki birinci sık iğnenin tepesine sık iğne yapalım. 3 zincir, 2 sık iğne atlayalım. Sonuncu yani 4. sık iğnenin tepesine tekrar sık iğne. Ve 3 zincirden sonra aynı işlemleri tekrar ederek sıra sonuna kadar yapmaya devam edelim. En sonki fıstık grubunu da yaptıktan sonra 3 zincir yapalım. Birinci sık iğnenin tepesine tekrar sık iğne yapalım. 3 zincir ve ilk ipi sabitlemiş olduğumuz nokta içerisine kayma dikişinden sonra bir zincir yaparak ipi keselim ve yeşil renk ile devam edelim. Yapmış olduğumuz herhangi bir 3 zincir boşluğundan ipi sabitleyelim ve 6 zincir yapalım.
Aynı boşluğun içerisine ikili trabzan, zincir boşluklarına V dikişi oluşturacağız arkadaşlar. Bir zincir ve her fıstığın tepesinden ilmek çıkartalım. 5 tane fıstık yaptığımız için 5 tane ilmek çıkartmamız gerekiyor. İkinci ilmek, 3, 4 ve son 5. Şu an tığda bekleyen 6 adet ilmeğin hepsini birlikte kapatalım. Bir zincir, sonraki 3 zincir boşluğuna ikili trabzan, 3 zincir, ikili trabzan yaparak V dikişi oluşturalım. Bir zincir ve tüm fıstıkların tepesinden ilmek çıkartarak yukarıdaki yaprak işlemini yapalım. Şu an tığda bekleyen 6 adet ilmeğin hepsini birlikte kapatalım. Bir zincir, sonraki zincir boşluğuna ikili trabzan, 3 zincir, ikili trabzan yaparak V dikişi oluşturalım ve bu şekilde sıra sonuna kadar yapmaya devam edelim. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman bir zincir yapalım ve 3. zincirin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. Bir zincir yaptıktan sonra ipi burada keselim ve tekrar krem renk ile devam edeceğiz. Bardak altlığını yaparken bu şekilde içeriye doğru katlanma olabilir arkadaşlar. Son yeşil renk sırasını elinizle düzeltin ve daha sonra krem renk sırasını yaparken buradaki kıvrılma kaybolacaktır. Herhangi bir V dikişinin içerisinden ipi sabitleyelim. 2 zincir ve V dikişinin ortasına 6 tane ikili trabzan yapalım. Başlangıç zinciri ile birlikte toplam 7 tane ikili trabzan yapmalıyız. Ve üst tarafta büzme işlemi yapmış olduğumuz yerin sağındaki ve solundaki boşluğa 2 sık iğne, desenin tepesine bir sık iğne yapacağız.
V dikişi ortasına 7 ikili trabzan. Sonraki bir zincir boşluğuna 2 sık iğne. 5 ilmeği kapatmış olduğumuz ilmeğin tepesine bir sık iğne. Sonraki zincir boşluğuna 2 sık iğne. V dikişi ortasına 7 tane ikili trabzan. Bakın desen düzelmeye başladı. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapmaya devam edelim. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman son zincir boşluğuna da 2 tane sık iğne yapalım. Ve ilk ipi sabitlemiş olduğumuz V dikişi içerisine kayma dikişini yaptıktan sonra bir zincir yaparak ipi burada keselim. Ve bu ipi de arka taraftaki ilmeklerin arasından gizleyebildiğimiz kadar gizleyelim. En son buradaki parça ipleri de temizleyelim arkadaşlar. İpleri temizledikten sonra tekrar şöyle elimizle bir düzeltme işlemi yapalım ve en son ütünün buhar yardımıyla tekrar düzeltme işlemlerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.